İnşallah. Müslüman bir topluluk ile bir insan ile bir cahiliye topluluk arasında çok büyük bir fark var hepimizin bildiği gibi. Bunlardan bir tanesi de biliyorsunuz cahiliye topluluğu hep bir monoton bir hayat yaşarlar. İlk başta cahiliye mantığını açıklamakta fayda var. Şimdi cahiliye toplumda bilindiği gibi az bilgisi olan, iyi bir eğitim almamış bir kişi değil. Kur'an'daki cahiliye kavramı bambaşka. Nedir peki bu? Şimdi Kur'an'da Allah cahiliye kavramını tamamen yaşamının nedenini bilmeyen, Allah'ı tanımayan, Allah'ın gücünü fark etmemiş insan için Allah belirlemek için öyle bir sıfat koyuyor. Şimdi cahiliye sistemini kabul etmiş insanlar da isteseler de istemeseler de hepimizin de gördüğü gibi, fark ettiği gibi hep bir monoton bir hayat oluyor. Ve bunu da hiçbir şekilde değiştiremiyorlar. Ve hatta kullandıkları cümlelerden de söylemek istiyorum. Bu hayatın katlanılması gereken bir gerçeği, dünya hayatının bir gerçeği olarak düşünüyorlar. Ve bundan sonraki yaşamlarında artık ölümü beklemek, ömrü tüketmek olarak değerlendiriyorlar. Hepimizin de bildiği gibi sabah kalktıklarında aynı araçla işe giderler. Oradaki aynı yüzler hep aynıdır yani yüzleri. Konuştukları konular aynıdır. İşe dönerken yine araçlar aynı araçlarla dönerler. Akşam yemek yerler, yine aynı sohbet ortamı olur. Birkaç diziye, birkaç televizyon programına bakarlar. Ve ertesi günde yine aynı monoton hayat için tekrar uykuya dalarlar. İşte bu onların bu şekilde hep devam eder. Bu evlerinde aldıkları arabalarda da aynı şekilde oluyor. Bunlar nasıl? Bir ev alırlar, çok beğendikleri, onu çok güzel bir şekilde döşerler mobilyalarla. Fakat 1-2 yıl geçtikten sonra artık onlar için ülfet olmuştur ve hatta hepimiz duyarız, duvarlar üstüme üstüme geldi gibi cümleler vardır. Artık bu evden sıkıldım, istediğin gibi diye daha rahat bir yer, daha geniş bir yer derler. Tekrar başka bir yere taşındıklarında yine aynı zaman aralıklarından sonra yine aynı huzursuzluğa devam ederler. İşte bunun nedeni hep küçük bir hayatı, küçük bir ne diyebiliriz ona?
Yaşam tarzı olmasından kaynaklanıyor aslında tabii ki.
Yaşam tarzını, evet. Öyle bir dediğin gibi Didemciğim hep küçük hedefleri olduğundan. Çünkü onlara küçüklüğünden beri empozelenmiş bir hayat sistemi vardır. Nedir bu? Okula giderler iyi bir eğitim olması için. Daha sonra iyi bir evlilik, iyi bir kariyer, iyi bir iş, daha sonra çocuk olması ve onların daha iyi bir eğitimi. Hep bu şekilde rutin bir hayat olur. Fakat işte Müslümanlarda böyle değil. Müslümanlara Allah çok güzel bir akıl veriyor ve o monotonluğu işte bu akılla kırıyor Müslümanlar. O akılla her zaman davrandıkları için hem kendini değiştirebiliyor, hem çevredeki insanları değiştirip güzel etki edebiliyor. Hem de ortamlarını çok daha farklı hale getirebiliyor. Bunun en güzel örneklerinden de ben hep hocamızda gördüm. Bu stüdyo yıllardan beri maşallah her gün buraya geliriz ve mutlaka sürekli bir farklılık olmuştur. İşte o imandaki, İslam'daki, Allah aşkındaki o heyecandan, şevkten kaynaklanıyor. İlk başta hepimizin hatırladığı gibi akvaryumlar vardı. Daha sonra İtalyan Süsler vardı, mobilyalar vardı. Daha sonra yine yurt dışından bir görüntü olarak devam ettik ve sürekli bir değişim var. Bu işte o monotonluğu kırıyor. Allah çok güzel bir hayatla devam ettiriyor. Her an o şevki, o heyecanı artırıyor bu şekilde.
Tabii burada Beril'cim senin söylediğin konu gerçekten önemli ama bizim tabii ki burada anlattığımız mantık zaten herkes mecburen sabah kalkıp aynı araçla aynı işine gitmek durumunda kalacak.
Evet. Tabii, evet. Evet.
Fakat buradaki ruh halindeki monotonluktur. Çünkü o monotonluğu sağlayan şey hem o arabanın işte evin dört duvar olması, o arabanın bir metal yığını olması ve sürekli gördüğü kişilerin kendisine belki Allah'tan gelen, Kur'an ahlakından kaynaklanan o güzel ruh haliyle selam karşılığını vermemesinden kaynaklanan asık bir suratla karşılaşması.
Tabii.
Buradaki monotonluğu sağlayan gerçekten bu oluyor. Çünkü Müslüman nerede olursa olsun, bir gecekonduda da yaşasa, bir sarayda da yaşasa Müslümana zaten o hayatın güzelliğini veren içindeki iman oluyor. Müslümanın yüzündeki nimetin parıltılı sevincini sağlayan Allah'ın rızasını kazandığını umması oluyor. Onun dışında tabii ki Müslüman sürekli aklını kullanıyor, sürekli güzellikler yaratmaya çalışıyor. Klasik bilinen hayatın dışında hem yanındakileri hem Müslümanları hem de bütün insanlığa, aslında sadece Müslümanları da değil, güzel bir hayat yaşayabilecekleri cennet benzeri Kur'an ahlakını yaşandığına sağlanacak cennet benzeri bir hayat vaat ediyor Müslüman. Bu hayatta nasıl olur işte, o yüzden biz İslam Birliği'nden bahsederken herkesin rahat yaşayabileceği bir ortamdan bahsediyoruz. Çünkü bu Kur'an ahlakıyla ancak sağlanabilecek bir şey ve Allah rızası için yaşayan Müslüman da vicdan rahatlığı oluyor. Şimdi diğer burada Beril'in anlattığı kişileri düşünüyorum. Mesela çok lüks bir ev alıyor ama doyumsuz oluyor. İşte çok güzel bir araba alıyor öyle veya sabah kalkıyor aynı arabayla aynı işe gidiyor, aynı eve geliyor. Çünkü neden? Sıkıntı onunla birlikte seyahat ediyor. Aynı arabaya biniyor, o arabada sıkıntı onunla beraber. Aynı işe gidiyor, sıkıntı onu terk etmiyor. Lüks bir ev alıyor, en iyi dekorasyonu yapıyor, sıkıntı onunla beraber. Ne sıkıntısı bu? Vicdan sıkıntısı, Allah'a teslim olmamanın getirdiği o rahatsızlık onunla birlikte her yere onunla beraber seyahat ettiği için işte o hayatın huzursuzluğundan, rahatsızlığına hiçbir zaman kaçamıyorlar. Ancak kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur diyor Allah. Ancak Allah'a teslim olduğunda kalbini o şekilde rahat ettirmiş oluyor inşallah.
Evet, İremciğim, pardon.
O yüzden
Tamam, estağfurullah. Eklemen çok iyi oldu çünkü cahiliye sisteminde hep bir vakit öldürmek sistemi vardır. Fakat Müslümanlarda o Allah'ın rızası olduğu için o vakti kazanmak, vakti çok iyi değerlendirmek gözüyle bakıyorlar. Normalde senin de söylediğin gibi Müslümanlar da tabii ki aynı arabayla işe gelir ve aynı iş yerlerine gidiyorlar. Onlar da eve dönüyorlar, onlar da yine yatıyorlar, yine ertesi gün için kalkıyorlar. Fakat işte aradaki çok büyük fark Allah'ı anmak oluyor, senin de söylediğin gibi. Çünkü o selamla karşılanmak bir yere gittiğinde gerçekten çok büyük bir huzur veriyor. Çünkü Allah bir güvenlik için selam verin birbirinize diyor. O yaşam tarzı insanı daha çok mutlu ediyor. Çünkü Allah orada sırrı vermiş. Eğer beni anarsanız diyor, içiniz mütmain olur. Diğer türlü diyor sanki ruhunuz çekiliyormuş gibi dar ve sıkıntılı kılarım ben sizi diyor.
Yani tamamen maddesel değil, tamamen paraya dayalı bir şey değil. Allah o parasız durumda da, o sıkıntılı durumda da, yani maddi açıdan sıkıntılı durumda da eğer Allah anıldığında o ferahlığı veriyor, o rahatlığı veriyor. Ama aksi takdirde ne olursa olsun işte insandaki o sıkıntı ondan meydana geliyor.
O